Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden Kapadokya bölgesinde altın aramak için Kanadalı şirket madencilik ruhsatı aldı. Bölge halkı endişeli.
Kazı yapılan bir kuyunun başındayız.
Altın madeni arama çalışmaları bizleri ve bölge halkımızı derinden yaralayıp geleceğimiz açısından büyük endişeye sebep olmuştur.
Son kez söylüyoruz. Burada altın madeninin aranmasına izin vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz, vermeyeceğiz.
Şimdi de Kapadokya altın madeni tehdidiyle karşı karşıya. Kanadalı şirket bin üç yüz altı hektarlık alanda altın aramak için Enerji Bakanlığı'ndan ruhsat aldı. Bölge halkı ayakta.
Bütün bunları yapabilmek de için de ağaçlarımız katlediliyor.
Bölgemizin ekim dikim alanının e, böyle e, maden arama işleriyle e, heder edilmesine asla müsaade etmeyeceğiz.
Türkiye'nin en önemli turistik merkezlerinden Kapadokya, UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde. Her yıl yüz binlerce ziyaretçiyi ağırlıyor. Ancak eşi olmayan bu bölgenin yanı başında Kaz Dağları'nda olduğu gibi altın madeni için sondaj başladı. Orada yaşayanlar da Kanadalı şirketin maden ruhsatı aldığından o sondajla haberdar oldu. Nevşehir'in Avanos ilçesine bağlı Özkonak ve Göynük köylerinde toplam bin üç yüz altı hektarlık alanda altın aranacak.
Bu siyanür öncelikle topraklarımızı zehirleyecek, işlenmez edecek, yeraltı su kaynaklarımızı zehirleyecek, içilmez edecek.
Avanos, Kapadokya bölgesi Anadolu'nun içerisinde bir nazar boncuğudur. Bu altın arama işi bütün Kapadokya'yı etkileyecektir. Külçe külçe altın olsa ne yazar Kapadokya gittikten sonra?
C H P Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç'un da tepki gösterdiği madenin durdurulması için Özkonak Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği dava açtı. On binlerce itiraz dilekçesi toplandı. Altın madeninin çevrede geri döndürülemez bir hasar bırakmasından endişe ediliyor.
Dün kan dökerek kazandığımız topraklarımızı bugün maden diyerek yok edemeyeceksiniz.